Sizleri Emniyet Genel Müdürlüğü 2025 yılı değerlendirme toplantımız vesilesiyle sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün her yıl olduğu gibi Emniyet Genel Müdürlüğümüz, daire başkanlarımız ve il emniyet müdürlerimizle bir yılın değerlendirilmesini yapacağız. Toplantımızda yan yollara sapan, yasaların dışına çıkan, suçla kibirlenen, ülkemizin huzur ve güvenliğini tehdit eden tüm suç ve suç odaklarına karşı vereceğimiz kararlı mücadeleyi değerlendireceğiz. 2026 hedeflerimizi de yine takvime bağlayarak belirleyeceğiz. Toplantımızın ülkemize, milletimize ve kahraman emniyet teşkilatımıza hayırlı olmasını diliyorum. Kıymetli mesai arkadaşlarım, devletimizin bekası huzur ve güvenlikten başlar. Tarihin her döneminde kurduğumuz büyük medeniyetlerin temelinde esas itibariyle huzur ve güvenliği önceleyen bir anlayış vardır. Bizim medeniyetimiz gücü merhametle terbiye eder. Hakimiyeti incelikle tamamlar. Asırlık camilerimize yapılan kuş yuvaları, sadaka taşları, imarethaneler, vakıflar. Hepsi aynı anlayışın tezahürüdür. Güç korkutmak için değil, korumak içindir. Devlet sadece hükmeden değil, kollayan, gözeten ve yaşatandır. İşte polisimiz bu medeniyet idrakinin sahadaki adıdır. Polisimiz gücünü hukuktan alır. Suçun karşısında kararlıdır. Mazluma omuz verir. Vatandaşımızın devlet dediğinde aklına ilk gelen sığınaktır. Her daim milletimizin emrinde, onun hizmetindedir. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın ilkesinin nöbetçisidir. Ve karargahımızın, İçişleri Bakanlığımızın varlık sebeplerinin başında ülkemizin her köşesinde, kara vatanda, mavi vatanda, siber vatanda huzur ve güvenliği sağlamak, hak ve hürriyetleri korumak gelmektedir.
Değerli arkadaşlar, modern anlamda emniyet teşkilatlanmamızın temelleri 180 yıl önce atıldı. Bugün Emniyet Genel Müdürlüğümüz 352 bin personeliyle 55 bin kilometre karelik sorumluluk sahasında 70 milyon vatandaşımızın güvenliğini sağlıyor. Şehitler Ocağı Emniyet Teşkilatımızın her bir neferi milli mücadelede 22 gün 22 gece süren Maraş savunmasının kahramanlarından Başkomiser Arslan Bey'in torunlarıdır. İzmir'de teröristlere karşı verdiği mücadeleyle destanlaşan, milleti için gözünü bile kırpmadan şehadete yürüyen Fethi Sekin'in kardeşleridir. Çekmeköy'de zehir tacirlerinin kapısını koçbaşıyla kırarken şehit düşen, gönüllerimizde yer eden, dualarımızdan eksik olmayan, lakin tabutuna sığmayan soyadı gibi asil Emre Albayrak'ın mesai arkadaşlarıdır. Kıymetli arkadaşlarım, göreve geldiğimiz ilk günden itibaren Türkiye'nin huzuru dedik. Çünkü biliyoruz ki huzur güçlü bir devlet iradesiyle, kararlı bir güvenlik anlayışıyla tesis edilir. Bugün Türkiye'nin huzurunun en güçlü dayanaklarından biri hiç şüphesiz terörsüz Türkiye hedefimizdir. Bu hedef bir temenni değil, bir devlet politikasıdır. Terör sadece cana kasteden bir tehdit değildir. Terör, milletimizin birliğini, kardeşliğini ve geleceğe olan umudunu hedef alan karanlık bir zihniyettir. İşte bu yüzden terörle mücadele sadece güvenlik meselesi değil, aynı zamanda bir gelecek, bir beka meselesidir. Terörsüz Türkiye ise yaşama hakkının, huzurun ve güvenliğin teminatıdır. Kardeşliğimizi büyütmektir. Üreten, kalkınan, güçlü bir Türkiye'dir. Demokrasimizi güçlendirmek, yarınlara umutla bakabilmektir.
Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifade ettikleri gibi terörsüz Türkiye, gençlerimize bırakacağımız en büyük mirastır. Bu miras, korkuya teslim olmayan bir devlet duruşunun, tehdide boyun eğmeyen bir millet kararlılığının adıdır. İşte bu anlayışla ister yüce dinimizi istismar eden olsun, ister kardeşliğimize pusu kuran, terörün hiçbir türüne, hiçbir uzantısına, hiçbir bahanesine müsamaha göstermiyoruz. Bu kararlılığın sahadaki karşılığı ise rakamlarla ortadadır. 2025 yılının ilk 11 ayında sadece polis bölgesinde terör örgütlerine yönelik düzenlediğimiz operasyonlarda 2063 şahıs tutuklandı. 7 terör eylemi engellendi. Bununla birlikte kırsalda arama tarama faaliyetlerimizi kesintisiz sürdürüyoruz. Hava unsurlarımızla alan hakimiyetimizi güçlendiriyoruz. Mağara ve sığınakları bir bir imha ederek terörün barınma ve hareket kabiliyetini ortadan kaldırıyoruz. Bakanlık olarak terörsüz Türkiye ufkunu korurken bu hedefe giden yolda terörle mücadelemizi kararlılıkla ve tavizsiz biçimde sürdürmeye devam edeceğiz. Değerli arkadaşlarım, asayiş, kamu düzeninin sağlanması, huzur ve güvenliğin tesisidir. Asayiş, vatandaşımızın güven içinde sokakta yürüyebilmesi, geceleyin huzur içinde başını yastığa koyabilmesidir. Asayiş, devletin vatandaşına ben buradayım demesidir. Huzur, asayişte önleyicilikle başlar. Olay olmadan önce alınan tedbirler, olay olduğunda hızlı ve kararlı müdahaleyle, olay sonrası ise yüksek aydınlatma performansıyla kalıcı hale gelir. Sokakta görünür olan, vatandaşa temas eden, riskleri doğru analiz eden bir polislik anlayışı, huzur ve güvenin en güçlü teminatıdır. İşte emniyet teşkilatımız, asayişi sadece müdahale eden değil, Önleyen, sadece suçla mücadele eden değil, huzuru inşa eden bir anlayışla yürümektedir. Asayiş verilerimiz bu yaklaşımın, bu disiplinin sahadaki net karşılığıdır. Geçen yılın aynı dönemine oranla 2025'in 11 ayında polis bölgesinde kişilere ve mal varlığına karşı işlenen suçlarda toplam 77 bin daha az olay meydana geldi. Kişilere karşı işlenen suçlarda aydınlatma oranımız 1,2 puan artarak %99'a, mal varlığına karşı işlenen suçlarda ise aydınlatma oranı 9 puan artarak bir yılda %92'ye yükseldi. 99, 92. Ey Avrupa! Var mı sizde böyle bir aydınlatma oranı? Bakın bakayım, arayın bakayım, bulabilecek misiniz? Hiç kimse boşuna aramasın. Bulamayacak, gözleri yorulacak. Devam ediyoruz. Hapis yakalaması olan, aranan şahıslara yönelik büyük bir hassasiyetle durduğumuzu da artık bilmeyen yok. Polis bölgesinde bu yılın ilk 11 ayında 20.844'ü uyuşturucu suçu işleyen, 19.460'ı hırsızlık yapan, 2.096'sı kasten adam öldüren, yani cinayet işleyen olmak üzere toplam 124.761 hapis yakalaması olan şahsı yakaladık, adalete teslim ettik. Araç ve ekipman kapasitemizi büyütüyoruz. Göreve geldiğimiz günden bugüne emniyet teşkilatımıza 4586'sı asayiş, 5506'sı trafik, 120'si zırhlı araç, 60'ı yüzer araç olmak üzere 22.697 yeni araç kazandırdık. Asayiş hizmetlerinde günlük devriye sayımızı %40 artırdık ve 14.938'e yükselttik. Araç ve devriye sayımızdaki artış olaylara 3 dakika içinde müdahale oranımızı %42'den %57'ye çıkardık.
Yaka kamera sayımız 9000'di geldiğimizde. Bugün itibariyle parantez açıyorum, şimdilik durmuyoruz bu noktada, 53 bine yükselttik. Bu teknik kapasite mazisi şanla, şerefle dolu olan emniyet teşkilatımızın gücüne güç katmaktadır. Değerli arkadaşlar, devletimize meydan okuma cüreti gösteren, milletimizin huzur ve güvenliğini tehdit eden organize suç örgütlerinin de an be an peşlerindeyiz. Ta ki tüm izlerini silene kadar. Bu amaçla güvenlikte yeni yol haritamız olan Türkiye Bütünleşik Güvenlik Modelini uyguluyoruz. Bu model sayesinde organize suç örgütlerinin elebaşı ve yönetici kadrolarını, yeniden örgütlenme kapasitelerini, finansal ağları ve mal varlıklarını, uluslararası bağlantılarını ve saha hakimiyetlerini düzenlediğimiz operasyonlarla bir bir başlarına yıkıyoruz. Polis bölgesinde bu yılın ilk 11 ayında 153'ü kom, 54'ü narkotik, 66'sı siber olmak üzere toplam 273 organize suç çetesini çökerttik. Bu operasyonlar sonucunda 4267 şahıs tutuklandı. Yaklaşık 129 milyar lira değerindeki mal varlığına el koyduk. Polis bölgesinde motosiklet ile olay yerine intikal edip ateşli silah kullanılan olaylara baktığımızda durum şöyle. Bu yılın ilk 11 ayında geçen yılın aynı dönemine göre olay sayısı %43 azaldı. O kaslarının altına saklandıklarını sanan korkakları da tek tek yakalıyoruz. Allah'ın izniyle yakalamaya da devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, uyuşturucu tüm insanlığı hedef alan karanlık bir tuzaktır. Uyuşturucu sadece rakamlardan ibaret bir güvenlik başlığı değildir. Bu mesele bir gencin hayatının çalınmasıdır. Bir ailenin dağıtılmasıdır. Bir toplumun içten içe zehirlenmesidir. Biz bu zehri sadece sokaklardan söküp atmıyoruz. Bu kara düzenin Finans, iletişim ve lojistik ağlarına darbe üstüne darbe vuruyoruz. Arzı da vuruyoruz, talebi de kırıyoruz. Çünkü uyuşturucu tartışılacak bir konu, tereddüt edilecek bir alan değildir. İnsanlığa karşı işlenmiş bir suçtur. Ve hak ettiği gibi karşılık görmelidir. Biz Allah'ın izniyle hep birlikte bunu yapıyoruz. Bu yılın ilk 11 ayında polis bölgesinde uyuşturucuya yönelik düzenlediğimiz operasyonlarda 35 bin şahıs tutuklandı. 35 bin 11 ayda. 30 ton uyuşturucu madde, 108 milyon adet uyuşturucu hap ele geçirildi. Bu sonuçlar sahadaki baskının, teknik takibin, analiz gücünün ve operasyonel kabiliyetin kalıcı üstünlüğünü gösteriyor. Değerli arkadaşlar, trafik güvenliği hepimizin vicdanına dokunan bir başlık. Çünkü her ölümlü trafik kazası bir evin ocağını maalesef söndürüyor. Bir annenin, bir babanın, bir evladın yüreğini dağılıyor. Trafik güvenliğini en üst seviye taşımak için polis bölgesinde de denetlenen araç sayısını bu yıl %16 artırarak 89 milyona çıkarttık. Yeni trafik kanunu hazırlığımızı da biliyorsunuz tamamladık. Gazi Meclisimizden Ocak ayında inşallah geçer geçmez trafik kültürü inşasında inşallah çok daha güçlü bir döneme gireceğiz. Hedefimiz 2030 yılına kadar trafik kazalarına bağlı can kayıplarını %50 azaltmak, 2050'de ise sıfır can kaybı hedefine ulaşmaktır. Değerli arkadaşlar, Emniyet teşkilatımızın gücü araçla, teknolojiyle elbette artar. Ama asıl güç insandır. İşte bu nedenle personel yapısına ilişkin yürüttüğümüz çalışmaları bir idari düzenleme olarak değil, teşkilatımızın verimliliğini, etkinliğini, takım ruhunu artıran stratejik bir adım olarak görüyoruz. Bu yıl Atama ve yer değiştirme süreçlerinde teşkilatımız adına çok kıymetli bir eşiği geride bıraktık. İlk defa görev puanı sistemiyle başkomiser ve altı rütbelerde atamaları daha hakkaniyetli, daha şeffaf ve kurumsal ihtiyaca daha uygun bir zemine oturttuk. Daha önce de söylemiştim. Tekrar ifade ediyorum. 2026 genel atama döneminde zorunlu ikinci şart tebligatı olmayacak. Aile yılı hassasiyetimizle önceki dönemlerde yılda iki kez yapılan mazeret atamalarını bu yıl her ay gerçekleştirdik ve bu hep artık böyle devam edecek. Devam ediyorum. Şunun altını özellikle çizmek isterim. Bizim için her bir polisimizin hakkı, hukuku ve huzuru kamu düzeninin tali değil ayrılmaz bir parçasıdır. Çünkü görevine huzurla giden personel vatandaşına daha güçlü hizmet eder. Nöbetini daha diri tutar. Milletimizin güven duygusunu daha da büyütür. Personel yönetimini güçlendirirken teşkilat yapımızı da çağın ihtiyaçlarına göre yeniden ele alıyoruz. Emniyet Genel Müdürlüğümüzün kurumsal kapasitesini artırmak ve günümüz ihtiyaçlarına cevap verecek bir yapıya dönüştürmek için Emniyet Başkanlığı olarak teşkilatma çalışmalarımız başlamıştı, biliyorsunuz, devam ediyor. Yine görev puanı sistemiyle birlikte zorunluluk haline gelen her ilde olması gereken personel sayılarının belirleneceği standart kadro çalışmalarımız da tamamlanmak üzere. İnşallah bu çalışmamızı da bu yıl sonunda bitirerek kamuoyu ile ve sizlerle paylaşmayı düşünüyoruz. Bir diğer önemli konu da polislerimizin çalışma düzeniyle ilgili. Teşkilatımızın 3 gruplu 12-36 çalışma sisteminden 4 gruplu 12-36 sisteme geçişine ilişkin çalışmalarımızı da Meclis Genel Kurulu'nda söylemiştim. Bir kez daha söylüyorum. İnşallah bu yıl Mayıs 25 dönem tayinlerimiz. Mezunlarımız 8. 9. ayda hemen arkasından bu yeni tayinler ve dönem tayinleri ve ilk atamalar yerlerine, görevlerine başladıktan sonra zaten bugün bunun toplantıda detaylarını da konuşacağız. İnşallah bu sistemi artık yürürlüğe koyacağız.
Değerli arkadaşlarım, tüm bu saydığım yenilikler polislerimizin yıllardır beklediği değişimlerdir. Polisimizin çalışma düzenini, teşkilat yapısını ve kurumsal motivasyonunu büyütürken aslında bir şeyi daha büyütüyoruz. Türkiye'nin huzurunu. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde inşa ettiğimiz Türkiye Yüzyılı vizyonunun en önemli dayanaklarından biri hiç şüphesiz huzur ve güvenlik gelmektedir. Emniyet teşkilatımız, jandarmamız, sahil güvenliğimiz ve bütün güvenlik birimlerimiz Türkiye Yüzyılı yürüyüşümüzün sarsılmaz kaleleri olacaktır. İçişleri Bakanlığı olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da emniyet teşkilatımızın yanında olmaya, altyapımızı, teknolojik kapasitemizi, ekipman sayımızı güçlendirmeye, kahraman polislerimizi her alanda desteklemeye devam edeceğiz. Bu duygularla vatan uğruna fedai can eyleyen aziz şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi minnet ve şükranla anıyorum. 180 yıldır huzur ve güvenliğimiz için gece gündüz demeden canla başla görev yapan, varlığını milletimize adayan emniyet teşkilatımızın her bir mensubunu tebrik ediyorum. 81 ilimizde gece gündüz demeden milletimizin huzur ve güvenliği için fedakarca görev yapan emniyet teşkilatımızın kıymetli il müdürlerine yürekten teşekkür ediyorum. Rabbim sizlere güç ve kuvvet versin. Ayağınıza taş değdirmesin diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyor. Tekrar hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Biz de hitaplarından dolayı Sayın Bakanımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Sayın Bakanım, saygıdeğer konuklarımız, toplantımızın bundan sonraki bölümü basına kapalı olarak gerçekleştirilecektir. Değerli basın mensuplarımıza çok teşekkür ediyoruz.